Şeyhim beni mahşer yerinde benim elimden tutar, beni bırakmaz, beni cennete götürür. Bu tamamen bir gafletin ifadesidir. Peygamberlerin dışında kimsenin bir garantisi yok. Bir de aşere-i mübeşşere gibi Efendimizin bildirdiği kişiler hariç onun dışında kimsenin son nefes garantisi yok. Cenab-ı Hak velâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Sakın ha başka türlü can vermeyin buyuruyor.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İşte gerçek tasavvuf budur. İşte İslam'ın ince çizgisi budur. İşte İslam'ın ruhu budur. Bu noktada artık bizim bir şey anlatmamıza bile hacet yoktur, gerek yoktur. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Kendisini aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e komşu eylesin. Onun Havz-ı Kevser'inden inşallah suya kandırsın. Kıymetli Osman Nuri Topbaş hocam muazzam bir şekilde açıklamış. İşte İslam budur. Yok birileri birilerine cübbesinin altından götürecek, kolunun içine koyacak, kibrit kutusuna koyacak, uçuracak, sırattan kaçıracak falan. Bu İslam değildir. Hazreti Ayşe-i Sıddıka radıyallahu teala anha Resulullah'a gelip ya Resulallah bir Ayşem vardı der misiniz, beni hatırlar mısınız diye sorduğunda Efendimiz buyuruyor ki seni üç yerde hatırlayamam ya Ayşe, başının çaresine bak. İlk ölüm anında Münker Nekir'e hesap verdiğin yerde sorgu anında seni hatırlayamam. Sırat köprüsünden geçerken seni hatırlayamam ve hesap anında mizan kurulduktan sonraki hesap anında cennetliklerin cennete, cehennemliklerin cehenneme gönderileceği yerde seni hatırlayamam. Resulullah Hazreti Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Ayşe-i Sıddık'a iffetine Allah Azze ve Celle'nin kefil olup ayet gönderdiği Hazreti Ayşe anamıza buyuruyor ki seni hatırlayamam. Veya Hazreti Fatıma'dan yana Efendimiz buyuruyor ki ya Fatma namazlarını kıl, deme babam peygamberdir. Yani babanın peygamberliğine güvenerek amel etmemezlik yapma diyor. Oysa bugün bazı sapkın zihniyetler mürit toplamak için mi yapıyorlar bilmiyorum ama bizim müridimiz olursanız cennet garanti, işte bilmem neyin Halidi kolundan olursanız sizi alırız götürürüz cennete uçururuz falan. İslam bu değildir, tasavvuf bu değildir, ilmi zühd bu değildir, ilmi hal bu değildir. Kıymetli Osman Nuri Topbaş hocamın, Allah kendisinden ebeden razı olsun, anlattığıdır tasavvufun özü, ilmi halin özü, ilmi zühdün özü. Velhamdülillahi Rabbil alemin.